Ama yalnız Fırat abiyi bir görmeniz lazımdı. Aynı filmlerdeki gibi. Mahkemede bir bağırdı. Hayır yalan söylüyor ben yaptım diye. Ne aşk anlamadım bu. Ebru yenge ben yaptım diyor, Fırat abi ben yaptım diyor. Vallahi Narin ben sana söyleyeyim bu aşkın arasına girme.
O yapmış olsaydı en başta söylerdi. Ebru öyle bir kadın.
Madem yapmamış, niye yaptım diyor o zaman ana.
Ya da Fırat abi korumak istiyordur canım. Aşk işte.
Ay Özlem aşk aşk deyip durma Allah aşkına. Neresi aşk? Kadın suçu işlemiş, abimin üstlenmesine de ses çıkarmamış. Bu kadar işte.
Sen kimi arıyorsun?
Baran'ı.
Kapat o telefonu.
Aşk deyince tabii. O da aşkının yanındadır ya.
Ana sabahtan beri haber almadım. Merak ettim oğlumu.
Narin, çocuğu rahat bırak. Bırak da kardeşlerine destek olsun. Bari buna izin ver. Sen Fırat için nasıl üzülüysen, nasıl ona bir şey olmasını istiysen, Baran da senden farklı değil. Onlar kardeş, sen bunların arasına giremezsin.
Ana, çocuklar ne yapıyordur şimdi bir başlarına?
Ben de onları düşünüp durayım. Ebru oralarda ne haldedir? Çocuklar bir tarafta. Ne olacak bu iş?
Anam, Baran yanlarında, sen merak etme.
Zaten Fırat abi Ebru yengeyi kurtar ana tasalanma. Dediydi dersin. Anda buraya yazıyor.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Gidelim kızları, Rüzgar'ı alıp gelelim. Onlar bize şimdi çok öfkeliler. Bağırıp çağıracaklar. Ama olsun, ben onların uzakta kalmalarına dayanamayayım. Şimdi Rüzgar'ın astımı tutar, bir şey olur, Allah korusun. Onlar şimdi karnı da açtır.
Ana, sen dur, biz alırız.
Ben de geleyim Emine yenge, beraber getiririz.
Hadi kızlar evimize gidelim.
Ben annem olmadan o eve dönmem.
Ada, bak Rüzgar da harap oldu. Sen Maya tamam da Rüzgar burada kalırsa daha kötü olacak. Hem eve dönerseniz o da her şeyin yoluna girdiğini düşünür ha.
Ada, gözünü seveyim inatlaşma. Rüzgar için. Bak eğer burada kalmak istiyorsanız ben sizin yanınızda olurum söz. Ama annenizi düşünün. Kadın şimdi ne halde? Çıktığında sizi böyle darmadağınık görürse üzülür. Babaanneniz perişan. Aklı sizde. Yaşlı kadın. Bak Rüzgar için, babaanneniz için. Babaanneniz bir gün olsun Ebru'nun suçlu olduğuna inanmadı. Böyle zamanlarda aynı çatı altında kalmak lazım.
Ebru suçsuz çıkacak. Mahkemede niye öyle dedi ben de anlamadım. Ama çıktığında sizi evinizde bulsun.
Oy babaannesinin kuzusu. Oh ben seni çok özledim. Oh ben senin kokunu özledim Murat kokunu. Bu ev sizin eviniz. Bu tatsız olaydan el birliğiyle kurtulacağız.
Bu tatsız olay başımıza gelmeden önce düşünseydiniz. Annem böyle bir şey yapmadı. Ya bunu Fırat abiyi kurtarmak için yaptı biliyorsunuz.
Anneme inandığınız için teşekkür ederim. Hadi ablacığım.
Boş ver. Gözümüzün önünde olsunlar da. Bırak hınclarını bizden çıkarsınlar. Sen babanın oğlusun Baran'ım. Sen benim gururumsun, bunu bileyim değil mi? Sen içindeki öfkeni kardeşlik sevgisiyle bastırdın. Artık sizi hiçbir şey ayıramaz. Kardeşlik bağı bir tuttu mu bir daha kopmaz.